Bu öyle bir vatan ki, bastığım yerlerde kan izleri, gökyüzünde dalgalanıyor vatanımın göz bebeği. Nasıl aşık olunmaz bu şehitler cennetine? Sela sesi duyuyorum adım attığım her yerde. Büyük bir yük, büyük bir emanet. Annelerin duasıyla ayakta duran kınalı devlet. Babam diyor ki, korkma oğlum, sabret. Eğer gücünden şüphe edersen Rabbine dua et. Söz veriyorum, korkmadan koruyacağım vatanımı. Söz veriyorum, rahat uyutacağım anamı, babamı. Eğer bir gün dokunan olursa bayrağıma, sözüm sözdür, kıracağım o parmağı ölüm pahasına.